Evet, güvenlik güçleri Ağrı Dağı'nda nefes kesen bir operasyona imza attı. seksen gün süren operasyonda on bir terörist etkisiz hale getirildi. Bizler de T R T Haber ekibi olarak Sikorsky tipi helikopterle birlikte şimdi operasyonun yapıldığı alana doğru ilerleyeceğiz ve en özel görüntüleri T R T Haber ekranlarında sizlerle buluşturacağız. Şu anda helikoptere doğru kameraman arkadaşım Ertaç Koçak'la birlikte ilerliyoruz. Sikorsky tipi helikopterin tam olarak e, içerisindeyiz. Bu operasyon seksen gün sürdü dediğimiz gibi ve güvenlik güçleri o e, mağarada saklanmış on bir terörist etkisiz hale getirmek için her türlü yöntemi denedi diyebiliriz. Şu anda kameraman arkadaşım Ertaç Koçak o görüntüleri ekrana getirecek. Tabii Ağrı Dağı'na doğru şu anda e, yaklaşıyoruz ve operasyon bölgesini daha net bir şekilde bu noktadan e, göstereceğiz. Tabii bin beş yüz doksan iki tim katıldı. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi tam olarak Sikorsky tipi helikopterden o operasyon bölgesi ekranlara geliyor. Tabii operasyon tamamlandı ancak iş makinelerinin bu noktadaki çalışmaları hala sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi işte e, bu alan dağlık alan kazılarak o iş makinalarıyla birlikte kazılarak güvenlik güçleri hani iğne ile kuyu kazar gibi bu noktada kazı çalışmalarını yaklaşık seksen gün boyunca gerçekleştirdi. Tabii şu emir verilmişti, o mağaraya girilmeyecek ancak o mağaradaki teröristler yok edilecek. İşte bu emir karşılığında burada farklı bir yöntem denendi ve mağaraya girmek yerine bu mağara kazıldı. Tabii şu anda bir yandan bazı noktalarda da ateşlerin yükseldiğini gözlemleyebiliyoruz. O noktada tabii öncelikle helikopterin bu noktaya ulaşılması için bir e, iniş sahası oluşturuldu yine iş makinesiyle birlikte. Daha sonra iniş sahasından bütün işlemler bu noktada gerçekleştirildi. İş makineleri bu noktaya taşındı. Şu anda da gördüğünüz gibi paletli araçların geçebilmesi için bu noktaya e, yol yapıldı ve o yolla birlikte o teröristlere bu noktada ulaşıldı ve operasyon bölgesine şu anda geldik ve operasyon e, yapıldığı o mağaraya doğru da adım adım ilerleyeceğiz. Evet, helikopterle operasyon bölgesine ulaştık. Tabii bu noktada operasyon tamamlandı ve gördüğünüz gibi artık son işlemler yapılıyor. Yani burada bulunan malzemeler o helikopterle birlikte taşınıyor ve daha sonra birliklere götürülüyor. Şu anda bulunduğumuz nokta O nefes kesen operasyonun bulunduğu nokta. Gördüğünüz gibi Mehmetçik burada, jandarma komandoları, polis özel harekat ekipleri, bin beş yüz doksan iki kişiden oluşan o tim burada o operasyonu tamamladı. on bir terörist etkisiz hale getirildi. İşte bu helikopterlerle birlikte buraya günlerce malzeme taşındı. Yine askerlerin yiyeceği içeceği, burada çalışan personelin yiyeceği içeceği o Sikorsky tipi helikopterle birlikte taşındı ve burada artık o operasyon tamamlanmış oldu. Tabii e, Eren Kış dokuz şehit Emre Dokumacı'nın adı verildiği bu operasyon yaklaşık seksen gün sürdü ve Mehmetçik burada teröristlere bu noktayı dar etti. Diğer operasyonlara farklı bir operasyon gerçekleştirildi bu noktada. Tabii o mağaraya girilmedi ancak mağara yerle bir edildi ve şu anda bizler de T R T Haber ekibi olarak o operasyon bölgesindeyiz. Şöyle kameraman arkadaşımla birlikte operasyon bölgesine doğru ilerleyelim. Ağrı Dağı'nın volkanik yapısını şu anda da kameraman arkadaşım ekranlara getiriyor. Gördüğünüz gibi taşlık ve kayalık noktalardan e, ibaret Ağrı Dağı'nın birçok noktası ve işte o teröristler burada bu e, mağarada e, gizlenmiş bir vaziyetteydi. on dokuz Şubat tarihinde güvenlik güçleri insansız hava aracıyla birlikte bu noktadaki mağaradan bir kadın teröristin giriş ve çıkış yaptığını tespit etti. Bunun üzerine bölgede geniş çaplı çalışmalar başlatıldı ve buraya bin beş yüz doksan iki personel sevk edildi ve bu başarılı operasyonla birlikte bu noktada bulunan teröristler etkisiz hale getirildi. Aylardan Ramazan'dı, o Ramazan'da bu çadırda iftar yapıldı, yine bu çadırda sahur yapıldı. Gördüğünüz gibi artık o başarılı operasyonun ardından bu noktada hazırlıklar tamamlandı. Şu anda da gördüğünüz gibi özellikle gece saatlerinde hava sıcaklıklarının sıfırın altında yirmi beş derecelere kadar düştüğü anlarda gece gündüz demeden burada ekipler bu operasyonu tamamladı. Tabii bir yandan o operasyona dair görüntüler de ekranlarda dönerken kış şartlarında hava sıcaklığının eksi yirmi beş derecelere kadar düştüğü anlarda bir yandan tabii kar yağışı vardı, soğuk vardı. Gece gündüz demeden bu operasyonu gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi tabii burada özellikle bir buçuk kilometre yol açıldı ve buraya ulaşıldı. İş makineleri buraya taşındı. Yine helikopterlerle birlikte buraya destek getirildi. Yine o çalışan iş makinelerine takviye olarak yakıt desteği de yine o helikopterlerle birlikte getirildi. Mağaranın yüz metre genişliğinde ve yirmi sekiz metre derinliğinde olduğu tespit edildi. Tabii teröristlerin kaçma ihtimaline karşında mağaranın çıkış kapıları da kapatıldı. Y şeklinde yuvalanmış bir e, mağaraydı. Özellikle o çıkış kapıları e, Kapatılmış ve kapatıldıktan sonra da artık operasyonun düğmesine basıldı. T R T Haber ekibi olarak bizler o operasyonun yapıldığı noktadayız şu anda. İşte görüyorsunuz aslında bulunduğumuz yerle karşı taraftaki iş makinelerin olduğu yer tamamıyla aynı seviyedeydi. İşte ekipler seksen gün boyunca burada kazı çalışmaları yaptı ve bu kazı çalışmalarıyla teröristlere adım adım yaklaşıldı, adım adım ilerlendi ve buradaki o teröristlere tabii defalarca teslim ol çağrısında bulundu. Burada ekipler, jandarma ekipleri dediğimiz gibi jandarma komandoları defalarca teslim ol çağrısında bulunuldu. Ancak bir geri dönüş olmayınca artık o operasyonun düğmesine basıldı. Şu bilgiyi de paylaşalım. Tabii planlı bir operasyondu ve başarıyla tamamlandı. Tek bir kurşun atılmadan tamamlandı bu operasyon ve F on altılarla birlikte belirlenen o hedefler burada imha edildi. Şu an iş makineleri tabii bir yandan bu noktada çalışmalarını gerçekleştiriyor. Dediğimiz gibi bulunduğumuz alanla diğer alan hemen eş değerdeydi ve o kayalıklar delinerek teröristlere bu noktada ulaşıldı ve bu operasyon neticesinde dediğimiz gibi on bir terörist etkisiz hale getirildi ve aralarında sözde Ağrı Dağı'nın e, sorumlusu olduğu da e, belirtildi. Yine çok sayıda mühimmat ele geçirildi. Burada tabii günler sürdü operasyon. Hani bazı görüntülerde var. O görüntülerde bir yandan ekranlara gelirken tabii e, çevredeki arazide özellikle bu alan o zamanlar tabii ilk operasyonun başladığı on dokuz Şubat tarihinde kıştı, arazi yapısı farklıydı ve görüntüler ilerledikçe, yani günler ilerledikçe burası da yeşil bir alana döndü ki bu operasyonun seyrini tabii ki gösteriyor. Birlik beraberlik içerisinde devletin tüm kademeleri buradaydı. Koordinasyon merkezi oluşturuldu. O koordinasyon merkeziyle birlikte özellikle burada görüntü kaydı da yapıldı. Tabii bir yandan buraya sistemler yerleştirilerek canlı bir şekilde bu operasyon izlendi kameralarla birlikte. Diğer taraftan tabii projeksiyon cihazları yerleştirildi. Yine burada e, aydınlatma yapıldı ve o aydınlatma sistemiyle birlikte e, teröristlerin her türlü kaçış ihtimaline karşın planlar yapıldı ve bu e, plan neticesinde tarihe geçecek bu operasyonla birlikte gerçekten şu anda tabii bu iş makineleri, hani biz seksen günde bu işlemi tamamladı diyebiliyoruz ama bu iş makineleri hiç durmadı bu operasyon boyunca ve sürekli çalıştı bu iş makineleri, gece gündüz çalıştı. Hani normal bir zamanda bu nokta aslında bu noktadaki belki yıkım çalışmaları belki farklı bir noktada böyle bir işlem e, yapılmaya kalkışılsa O işlem belki iki yıl sürecek ama jandarma ekipleri, jandarma komandoları bu noktada Mehmetçik seksen günde burada bulunan teröristleri etkisiz hale getirdi. Sürekli bu noktada patlatmalar yapıldı. O patlatmalar yapılarak kayalıklar açıldı, bir taraftan kazıldı. Burası operasyon mantığıyla bir üs bölgesi haline getirildi. Operasyon tamamlandı ancak terörle operasyon tabii ki bitmiyor. Büyük bir kararlılıkla bu noktada sürüyor. Tabii profesyonelce bir şekilde çalışıldı burada dediğimiz gibi. Alanda mayın arama tarama çalışmaları da yapıldı. Özellikle köpeklerle birlikte burada cihazlarla yine dinleme yapıldı. Özellikle yılan kameralarla birlikte o delilen noktalardan kameralar sokuldu ve o teröristler o noktada e, izlendi. Şu anda da e, gördüğünüz gibi son işlemler yapılıyor. Tabii iş makineleri bu noktada çalışıyorlar. yedi ekskavatör, iki dozer ve iki rok aracıyla birlikte bu noktada çalışmalar yapıldı. Şehit Emre Dokumacı'nın adını verdiği bu operasyonda başarıyla tamamlanmış oldu. Bu önemli operasyonu imza atan kahraman komandolardan birisi şu anda yanımızda. Kendisine mikrofonu uzatalım ve bu operasyona ilişkin detayları dinleyelim.
Eren Kış Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Dokumacı operasyonları kapsamında kar kış, yağmur çamur demeden, zorlu arazi şartlarına aldırış etmeden seksen dört gündür buradayız. Jandarma Genel Komutanlığı'nın bünyesinde bulunan Jandarma Özel Harekat ve Jandarma Komando Birliklerinin inançlı, inatçı ve intikamcı prensibini benimseyerek yapmış olduğu bu ortak harekat neticesinde on bir bölücü terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilmiştir. Ve bununla beraber tam bir yıl önce vatanın bölünmez bütünlüğünü korumak amacıyla canlarını seve seve feda eden Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Dokumacı ve Jandarma Uzman Çavuş Hüseyin Yırtıcı'nın kanları yerde bırakılmayarak aynı bölgede Ağrı Dağı'nda intikamları alınmıştır. Bu kıymetli vatan evlatlarını yetiştiren anne ve babalarımızın saygı ve hürmetle kıymetli ellerinden öperiz. Yüce milletimiz bilsin ki mücadelemiz aynı azim ve kararlılıkla terimizin, kanımızın son damlasına kadar devam edecektir. Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Evet, teşekkür ederim komutanım. Komutanımızın şehit ailelerine ilişkin mesajını da T R T Haber ekranlarında paylaşmış olduk. Ve alandaki e, Mehmetçiğin bu noktada nasıl bir çalışma yaparak, yani bu tarihe geçecek bu operasyonu gözler önüne sermiş olduk diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.